Ve geldik Allah Azze ve Celle'nin öbür nidasına. Ya ibadi dedi tekrar. Dedi ki kullukum dallun illa men hedeytuhu. Hepiniz sapıklık içindesiniz. Hepiniz şaşkın durumdasınız. Devamında dedik illa men hedeytuhu. Ancak benim hidayet erdirdiklerim bundan müstesnadır. Festehduni ehtikum. Ve dedi ki Allah Azze ve Celle devamında o zaman benden hidayet isteyin, ben de size hidayet vereyim. Bakın kardeşler, burada çok önemli bir anekdot var. Burayı inşallah iyi dinleyelim. Neden? Fark ettiyseniz bunun devamında biraz önce metni dinlediğiniz için söylüyorum. Allah Azze ve Celle benden isteyin isteyin birçok şey isteyin diyor. İlk sırada ne isteyin diyor? Hidayet isteyin. Hidayet ilk sırada. Çünkü bizim yemekten, içmekten, kıyafetten, eşten, çocuktan daha fazla hidayete ihtiyacımız var. Eğer ki biz hidayet üzere ölürsek hem dünyada rızıklandırılırız hem ahirette. Eğer ki biz hidayet üzere ölürsek Allah Azze ve Celle bize bitmeyen, tükenmeyen cennetten nimetler verecektir. Oysa dünyadaki nimetler geçer, biter. Ondan dolayı o kadar çoktur ki kişinin hidayete olan ihtiyacı <laughs> yemekten, içmekten daha fazla çoktur. Giyinmekten daha fazla çoktur. Ondan dolayı zaten Allah Azze ve Celle bize Fatiha suresini okumamızı emretmiş. Her namazda, beş vakitte, her rekatta ihtine, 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 bizi hidayete erdir, bizi hidayete erdir, bizi hidayete erdir diyerekten Allah Azze ve Celle bunu bize emrediyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin hidayete erdirmediği her kimse de sapıklık içindedir. Allah Azze ve Celle birçok ayette kardeşler açık. Allah Azze ve Celle kime hidayet ederse işte o doğru yolu bulmuştur. Kime? E peki kimi de şaşırtırsa ona da sapıklık hak olmuştur. Ona doğru yol gösterecek hiç kimse de yoktur demiştir devamında. Veya mesela birçok yine buna benzer birçok ayete وَلَكِنْ يُدِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِ مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğine hidayet erdirir, dilediğini saptırır demiştir. Bununla alakalı ayetler çoktur kardeşler. En önemlisi de en önemlisi de burada وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَ. Allah Azze ve Celle'nin nebisine söylediği bu söz.
Ve vecedeke, biz seni bulduk. Nasıl bulduk? Dalen, şaşkınlık içinde bulduk. Devamında fehada, ve sana hidayet verdik. Kardeşler, Peygamber aleyhissalatü vesselam elinde bir kitap, bir nur, bir hikmet, bir sünnet olmadığı zaman hatırlarsınız Hira'ya giderdi. Rabbine ibadet ederdi ama nasıl ibadet edeceğini bilmezdi. Değil mi? Rabbine yönelirdi. Nasıl yapacağını bilmezdi. Giderdi, gelirdi, giderdi, gelirdi. Yani bir şaşkınlık içindeydi Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği Nebi. Dolayısıyla ne zaman ki Allah Azze ve Celle ona nuru indirdi, o zaman ne oldu? O zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah Azze ve Celle'nin tabiriyle böylece sana emrimizden bir ruh vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmiyordun. Bak bilmiyordun. Ancak biz onu bir nur kıldık, nur. Onları da kullarımızdan dilediklerimizle hidayete erdiririz diyor. Şimdi ben size söylüyorum kardeşler. Peygamberlerin bile bu kadar hidayete ihtiyacı var iken bizim hayli hayli ihtiyacımız var. Hayli hayli ihtiyacımız var ve bizim Allah Azze ve Celle'den sürekli hidayet istememiz lazım. Şöyle bir soru gelebilir. Ben zaten Müslümanım. Benim Allah'tan hidayet istememin ne gereği var diyebilir bazıları. Hayır kardeşler. Eğer böyle olmuş olsaydı, böyle olmuş olsaydı Allah Azze ve Celle Fatiha suresinde bize bunu emretmezdi. Demek ki hidayetler çeşit çeşittir. Alimler demişler ki hidayet iki çeşittir. Bir, mücmel hidayet. İki, mufassal hidayet. Mücmel hidayet ise kişinin Allah Azze ve Celle'den İslam'ı istemesi, imanı istemesi, yani müşrikken Müslüman olmasını istemesidir. Mufassal ise kişinin belli bir noktada, belli bir işte o konuda hidayet üzere gitmesi. Mesela çok ibadet etmek istemesi, çok Kur'an okumak istemesi, fehminin açık olması, dinde fakih olması gibi meseleler zikredilebilir. Ondan dolayı biz her zaman hidayet istememiz gerekmektedir ki Peygamber aleyhissalatü vesselam her oturduğu oturumda Allah'a dua ederken Allah'tan hidayet istiyordu. Allah'tan hidayet. Mesela kunut dualarına bakın, hep orada hidayetlerle dolu sözler vardır. Allah'ım bana hidayet et, Allah'ım bana hidayet et gibi sözler çokça mevcuttur diyebilirim. Evet.